Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak Tanzanya'nın Makfulu köyünden tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun. Esselamu Aleyküm. Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak siz kıymetli hayırseverlerimizin emanetlerini emanet sahiplerine, yani bu güzel emanet sahiplerine iletmeye devam ediyoruz. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Şimdi inşallah kısmetse Hazreti Ömer su kuyumuzu açacağız. Çocuklarımız heyecanla bizi bekliyor. Rabbim tüm hayırseverlerimizden birer birer razı olsun. Sizlerin emanetlerini, sizlerin hayırlarını kilometrelerce öteye taşımaktan da biz büyük mutluluk, büyük gurur duyuyoruz. Rabbim her birinizden razı olsun. Buradaki her bir damla su adetince, buradaki yavrularımız nasiplendikçe Rabbim de size ecir olarak döndürsün inşallah. Sizleri de nasiplendirsin inşallah. Siz bu yavrularımızın suya kavuşturuyorsunuz. Rabbim de ne bu dünyada ne ahirette sizlere açlık susuzluk göstermesin. Efendimizle beraber Kevser havuzunda kana kana sular içmeyi nasip eylesin. Magufuli köyünden inşallah su kuyumuzu Bismillah deyip haydi açıyoruz. Bismillah, Allahu Ekber. Rabbim tüm hayırseverlerimize razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun.
Bak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aleyküm selam.
Napenda kutanguliza shukrani zetu za dhati.
Su için sizlere çok müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. Tayari, tayari.
Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Uturuki kwa kupatia maji haya,
Buraya su getirdiğiniz için, bizlere su ulaştırdığınız için Türkiye'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz.
na kama kuna uwezekano mwingine wa kutupatia tena visima vingine,
Daha fazla suya ihtiyacımız var. Sizlerden daha fazla yardım istiyoruz.
basi tunataraji kutupatia visima vingi kama hivi.
Asante sana. Çok teşekkür ediyor. Buraya getirdiğiniz iyiliklerden dolayı hepinize müteşekkir olduğunu söylüyor. Size dua edeceğini söylüyor. Rabbim sizlerden de razı olsun inşallah. Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun inşallah. Fatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rzuqna bi alifi ulfa wa bil ba'i barqa wa bil ta'i tauba wa bil tha'i thawaba wa bil jimi jamala wa bil ha'i hikma Bil kha'i khaira. Wa bid dali dalila. Wa bit ta'i dhakaa. Wa bir ra'i rahma. Wa bizai zakaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Chezeni, chezeni, chezeni.